Kore'de dil eğitimi almak isteyenlere önerilerim. Birincisi, ilk başta temel olarak alfabeden itibaren temel kalıpları öğrenirken bir Türk öğretmenden öğrenmeniz. Bu sizin daha net, aklınızda daha temiz, pürüzsüz bir şekilde kalmasını sağlayacaktır ve diğer şeyleri öğrenirken daha kolay olacaktır. En azından temeli Türkçe öğrenmeniz bence sizin daha hızlı ilerlemenizde önemli bir etken olacaktır diye düşünüyorum. Tabii ki de bu öğretmenin Korece öğretmeyle ilgili bir eğitim almış olması gerekiyor. İkincisi, okulunuzu seçerken Seul'de olmasına dikkat etmek ya da Seul'ün yakınlarında olmasına dikkat etmek bence önemli. Evet, diğer şehirlerde daha uyguna okullar bulabilirsiniz ama diğer şehirlerde yaşarken arkadaşlar ister istemez şive ekleniyor. Okulda şiveyle öğrenilmese bile normal hayatta maruz kaldığınız dil şiveli olacağı için otomatik olarak sizin ağzınıza da o şekilde yerleşmeye başlıyor. Ben bunu birebir yaşamıştım <laughs> ne yazık ki. Bir şiveli olan bir yere gitmiştim ilk defa Kore'de ve e, ister istemez bilinçaltıma yerleşmiş ilk defa Kore'de, yani Koreceyi orada öğrenmemiş olsam bile. Üçüncü olarak da Kore'de eğitim aldığınız süre boyunca İngilizceye çok fazla başvurmamanız, daha çok Korece ile kendinizi anlatmaya çalışmanız bu öğrenme sürecinizi yine sizin için daha hızlı hale getirecektir. İngilizce ile bir kere başlarsanız daha kolay geldiği için Koreceyi kullanmamaktan korkacaksınız ya da kaçınacaksınızdır. Çünkü şu ana kadar gözlemlediğim Türklerin çoğunda bu var. İngilizce çok iyi, İngilizcesi çok iyi olan e, Türkler de Korece çok yavaş ilerliyor. Çünkü genellikle Korece kendini anlatmak yerine İngilizce biliyorsa karşısındaki kişi direkt İngilizceye başvuruyor. Bundan kaçınmanızı tavsiye ederim.